Arkadaşlar merhaba. Bugün dişleri nasıl gömeceğiz ona bakacağız genel olarak. Dişleri teker teker bu şekilde kalıbın içine alçı koyarak gömeceğiz. Birazdan aşamalarını detaylı olarak anlatacağım zaten. Dişlerimize bakacak olursak elimizde dört numaralı, üst dört numaralı diş, üst beş numaralı diş, üst altı numaralı dişimiz şu. Göz gibi karabel tüberkülümüz var. Üst altı numaralı diş ve üst yedi numaralı dişimiz var. Bu şekilde üst numaralı dişlerden dört tane gömeceğiz. Alt numaralı dişlerden ise bu şekilde yine aynı şekilde dört, beş, altı ve yedi şeklinde dört tane de o şekilde diş gömeceğiz. Yani toplamda üst ve alt dişleri gömeceğiz. Zaten gömme olarak bütün dişler aynı şekilde gömülecek. Dikkat etmemiz gereken nokta dişin servikal çizgi hizasının biraz aşağısında gömmek. Yani servikal çizgimizi net olarak belirginleştireceğiz. Çok yukarıda gömmeyeceğiz. Ee, çok aşağıda da gömmeyeceğiz. Ve dik bir şekilde gömeceğiz dişimizi. Ee, genel olarak dikkat etmemiz gereken hususlarımız bunlar. Şimdi alçı hazırlayacağız öncelikle. Alçı hazırlamak için şu şekilde beyaz alçımız var her zamanki gibi. Beyaz alçıyla göz kararı olarak hazırlıyoruz. Genel olarak ben e, şu şekilde iki kepçe tarzına koyuyorum. Yetiyor. Fazla da gelebiliyor hatta bazen. Bu şekilde koyduktan sonra alçımızı koyduktan sonra üzerine su ekleyeceğiz. Su ekledikten sonra e, bol kaşığımızla karıştıracağız. Karıştırma işlemini öncelikle şu şekilde göz kararı suyumuzu ekliyoruz. Genel olarak bire beş oran deniyor ama e, o oran pek tutmuyor açıkçası. Yani tutmuyor derken bire beşi hani bu şekilde ayarlayamıyoruz. O nedenle biz de göz kararı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi mesela buna biraz daha su istiyor. Ancak şu şekilde kenarlarındaki suyu da alırsak etrafına. Karıştırırken elime dikkat ederseniz şu şekilde bir hareket yapıyorum. Alt elimi döndürüyorum bu şekilde. Üstüyle de böyle sekiz çiziyorum. sekiz çizerek karıştırırsanız sizin için daha iyi olur. Ve şu şekilde etrafına iyice yayabilirsiniz alçıyı. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Gördüğünüz gibi kıvam zaten güzel oldu. Ancak iyice alçıyı karıştıracağız. Nasıl yapıyoruz? sekiz çizerek gördüğünüz gibi şu şekilde bolle, yani şu hareketi sekiz çiziyoruz. Ve bol kabının duvarlarına alçıyı sıkıştırarak bu şekilde karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir su eklemeye gerek yok. Ölçüsü güzel oldu. Veya başka işte alçı eklemeye de gerek yok. Eğer tutturamazsanız biraz üzerine alçı atarak, biraz da su atarak yine bu kıvamı elde edebilirsiniz. Kıvamımıza bakacak olursak gördüğünüz gibi kıvamımız bu şekilde. Yani ne çok akışkan ne de hani böyle akmamaya dirençli bir alçı elde ettik. Karıştırırken şu şekilde bol kabının duvarlarından ala ala karıştırıyoruz. Ve elimizle de bolü şu şekilde döndürüyoruz daima olarak.
Yaptıktan sonra şu şekilde hazır şeyimiz, e, alçımız. Alçıyı şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Biraz döküyoruz. Hepsinin dibine biraz dökecek olursak. Hepsinin dibine biraz döküyoruz. Şimdi buna vibrasyon, titreşim hareketi yaptırmamız gerekiyor. Titreşim hareketini yaptıramazsak alçımız e, düzgünce yayılmaz ve hava kabarcığı boşluklar çıkar içerisinde. Bunu da pek istemeyiz. Şimdi şu şekilde yaptıktan sonra bu vibrasyon hareketi aslında bir olay yok. Şu şekilde alçıya vuracaksınız ve alçı yayılacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde tutup vurduktan sonra alçı her tarafa yayılacak içerisine. Gördüğünüz gibi şuralardan baloncuklar da çıkıyor. Bunu bu şekilde tutarak vuruyoruz. Vurduktan sonra bazı kısımlarında, mesela şu kısımda az oldu alçımız. Bunu tekrar ekliyoruz buradan. Ee, bir anda hepsini eklemiyoruz çünkü şey olabiliyor. Ee, bir anda üstüne geliyor alçı mesela. Komple kapanmıyor. O nedenle de sıkıntı olabilir. Ee, parça parça eklemekte fayda var. Yalnız alçı mesela şu an bizimki e, çok beklediğimiz için biraz kıvam olarak donmaya başladı. Ee, o kıvamı da hani çok bekletmemeniz gerekiyor açıkçası. Vibrasyon hemen yapıp tekrar üzerine ekleyeceksiniz. Sonrasında tekrardan vibrasyon hareketimizi yaptırıyoruz. Şu şekilde. Böyle her konumdan yaparsanız rahat bir şekilde olur. Şimdi buralar alçı taştı ama buralar kurduktan sonra kenarından kesip alıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Ee, presel yardımıyla dişlerinizi koyarsanız daha iyi olur. Hassasiyet bakımından preseli şu şekilde tutturduktan sonra dişimizi dik olacak şekilde koyuyoruz. Yön çok önemli değil ancak dik olması önemlidir. Ve ben burada şuna yapıyorum genel olarak. Preselle tuttuktan sonra koyuyorum ya böyle bu şekilde. Bir çöküntü oluyor. Bu çöküntüyü de atlatmak için dişi sonra tekrar biraz çekiyorum. Çektikten sonra bu şekilde dişimiz hazır oluyor. Gördüğünüz gibi dik. Servikal çizgisi belli. Genel olarak dik bir dişimiz var. Ve şu şekilde biraz çektiğimiz zaman dişimiz hazır oluyor. Şimdi diğer dişleri de bu şekilde gömelim. E, presel hassasiyetinizi arttırır. Elinizle bu şekilde dişi gömüp geri çekemezsiniz. Sabit bir şekilde dişi dik koyduktan sonra dik koyuyoruz. Biraz koyduktan sonra tekrar çekiyoruz. Mantığımız bu şekilde ilerliyor hep. Dik koyuyoruz. Dik koyduktan sonra biraz çekiyoruz. E, çekmemizin sebebi de içeriye doğru bir e, baskı oluyor alçıda. O baskıyı geri çekerek yukarıya doğru alıyoruz. Yani düzleştiriyoruz alçının üst kısmını. Bu şekilde e, düzgün bir alçı elde ederiz. Mesela bakın alçı biraz donmuş. Donduktan sonra çok iyi şekil veremeyebiliriz. Bu konuda yine dikkat edeceğiz. Sonrasında tekrardan bunu da gömecek olursak üst e, dört, beş, altı, yedi numaralı dişlerimizi bu şekilde gömdük. Şöylece tekrardan çekiyoruz ve dik olmasına dikkat ediyoruz konum olarak. Şimdi yakından inceleyecek olursak dişlerimizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kenarlarına bakın. Şu kısımlarda çok şey yok. E, alçı bulaşı yok. Alçıları bu kısımlara bulaştırmayın.
Bu kısımlarda da pek yok. Yüzünde birazcık kabarcıklar olabilir. Bu çok önemli değil. Mesela burada biraz şey kalmış bakın. Bu kısımdaki e, delik var aslında. Burada dişin deliği var. Bu önemli değil. Dişlerde delikler de olabilir bazen. Bu şekilde gömüyoruz. Ancak bu şekilde gömdüğümüz zaman bu dişler e, delikli olduğu için frezle şey açmayı ihtiyacı pek duymadım. E, daha sağlam olmasını istiyorsanız şimdi alt dişlere o şekilde yapacağım. E, alt dişlere yaptığım şekilde kullanabilirsiniz. Bunlar pek sağlam olmuyor açıkçası. Çekince çıkıyor bu şekilde yaptığınız zaman. Şimdi diğer kısımda size e, frezle köklerinden biraz aşındırarak kanal yapıp gömme şeklini göstereceğim. E, o kısma geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, demin üst dişlerimizi gömmüştük. Gömdüğümüz dişler bu şekilde. Ancak bu dişlerde kök kısımlarında kanallar açmamıştık frez yardımıyla. Şimdi alt dişlerimize frez yardımıyla bu kanalları açacağız. Açmadan önce demin bol kabımızı alçı karmıştık. Kardığımız alçıyı temizledik ancak dibinde gördüğünüz gibi biraz nemli var. Bu nemi de şu şekilde bez yardımıyla alıyoruz. Bunu temizlemeyi de gösterelim. Bu şekilde aldıktan sonra gördüğünüz gibi bol kabının dibinin nemli olmaması önemlidir. Ee, bol kaşığımızı da temizleyelim. Bol kabı ve bol kaşığını da bu şekilde bez yardımıyla temizledikten sonra kenara alıyoruz. Evet, şimdi frezlerimizi gösterelim. Frezlerimiz bu şekilde. Genel olarak füsür frez, elmas füsür de olur, normal füsür frez de olur. Hiç fark etmez. Yeter ki kökten biraz aşındırma yapalım. Ee, ben burada şu şekilde tungsten karpit, yani elmas olmayan bir frez kullanacağım. Bunun aşındırıcılığı biraz daha iyi çünkü diğerine göre. Frezimizi takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde frezimizi takacak olursak frezimizi taktık, çektik. Sonrasında motorumuzu açıyoruz. Motorumuzun nasıl açıldığı veya nasıl kullanıldığını zaten anlatmıştık daha öncesinde. Şimdi elimizi aldıktan sonra motorumuza biraz değer veriyoruz ve şu şekilde dişimizi tutuyoruz arkadaşlar. Dişimizi tuttuktan sonra üst kısma gelmeyecek şekilde kök formuna, şimdi dişler genel olarak şu şekilde yukarıya doğru çekilir. Yukarıya doğru çekileceği için yatay olarak dişimize şu şekilde kanallar açmamız gerekiyor. Bu şekilde kanalları açtıktan sonra dişimiz çekileceği zaman kanal bunu aşağı doğru tutar. Yani böyle arasına gireceği için alçımız dişin yukarıya gelmesini veya sağa sola oynamasını engeller. Bu şekilde kanallar açıyoruz. Kanal açarken e, dikkat etmemiz gereken şey çok derin açmamak. Bir frez hizası kadar olursa yeterli olur bizim için. Ve ayrıca e, hani belli bir kısmı alçının yukarısında kalacak ya bu dişin. Alçının yukarısında kalan kısmını açmamaktır. Yani servikal çizginin aşağısında kök kısmını açmamız gerekiyor bunları. Bu kanalların gözükmemesi gerekiyor dişte. Bu şekilde dişlerin her tarafına belli bir kısımlarını açarsak bizim için yeterli olacaktır. Bu arada kanalları bu şekilde birbirini takip edecek şekilde açmamaya dikkat edin. Çünkü o şekilde açtığınız zaman dişin o kısmını çok zayıflatırsınız ve e, kırılabilir. O nedenle böyle farklı konumlarından e, dört yüzeyinden açtığınız zaman küçük küçük çizgiler şeklinde bizim için yeterli olacaktır. Şöyle açıyoruz dört yüzeyine de. Gördüğünüz gibi genel olarak aşağı kısımlarına doğru açtık. Tutuculuğu arttırsın diye bunu bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Bu dişimizi açtık kanalımızı. Gördüğünüz gibi dişin yüzeyinin etrafına biraz böyle çiziyoruz frezle. Ee, çizmemizin sebebi de daha sağlam olsun diye. Yani yukarıya doğru çekme kuvveti uygulandığı zaman veya sağa sola doğru titreşim uygulandığı zaman burada sabit olmasını sağlayalım diye. Bu şekilde açtıktan sonra diğer dişlerimizi de açıyoruz hemen. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde şu hareketle ince ince dört yüzeyine farklı farklı açıyoruz. Şu şekilde tutup dişin alt kısmına, servikal çizginin altına, kök kısmına doğru bu şekilde açıyoruz. Alt dişlerimizi bu şekilde açtık. Üst dişlerimizde demin delikler olduğu için açma gereksinimi duymadık. Ancak elimizde farklı farklı dişler olabilir. Her ihtimale karşı yine de bizim e, bu şekilde açmamız daha iyi olacaktır. Şöyle açtıktan sonra bakın dikkat ederseniz frez elimize de gelebilir. O konuda dikkat ediyoruz. E, elimize kaptırmamaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Demin şu dişimize şey açarken eldiven buradan fazla çıktığı için şu şekilde. E, frez tabi elimizin ucuyla tuttuğumuz zaman bu şekilde. Demin dişi şu şekilde tutuyorduk. Buradan elimize dolandı. E, ve eldiveni aslında frez etrafına sardı. O nedenle bu konuda eldivenin şu uç kısımlarının ve parmak uçlarımızın frez hizasına çok gelmemesine dikkat ederek çalışmamız gerekiyor. Zaten bu konuda herhangi bir hani sıkıntı olmadı. Ancak e, sizlerin de bu konuda dikkat etmesi gerekiyor. Neticede daha yeni bu gibi aletlerle çalışıyorsunuz. E, ve bu konuda hani panik olabilirsiniz. Ben o an zaten direkt elimi çektim ve herhangi bir sıkıntı olmadı hani. Ancak bu konuda bir uyarı yapmak istedim. E, bu konuda da dikkat ederseniz iyi olacak. Şimdi aşındırma işlemlerimizi şu şekilde bu dişe yapmıştık zaten. E, diğer dişlere geçelim. Dediğim gibi eldivende e, frezi hani çok kaptırmamaya çalışırsanız daha iyi olacak sizin için. Şu şekilde tutabilirsiniz. Gene dişimizi aynı şekilde şu hizadan aşındırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu dişimiz mesela sert bir diş. Biraz daha zor aşınıyor. Bu aşınma işlemini de bu şekilde yapabilirsiniz.
Şöyle tutarak dişimizi aynı şekilde aşındırıyoruz. Gördüğünüz gibi ellerimiz freze çok e, yakında olmaması daha iyi olur. Çok yakın olursa demin olduğu gibi eldiven kapılabilir. Veya işte frez elimizi çizebilir veya işte delebilir. Hani bu konuda gerçekten bu aletler e, hızlı ve turlu döndüğü için dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde açtık arkadaşlar. Şimdi son olarak şu dişimize de diğer frezde açmak istiyorum. Diğer frezde açmamın sebebi de hani fark etmiyor gerçekten. Yani onu bir gösterelim. Sadece açsın. Mesela yeşil kuşak elmas frez almışız. Ee, bu konuda yeşil de olur, mavi de olur. Hani kırmızı kuşak biraz daha gram miktarı az olduğu için pek tavsiye etmem. Yani yeşil veya maviyle bu şekilde açabilirsiniz veya direkt demin kullandığım frez olan tungsten karpitle de açabilirsiniz. Mesela bu dişimiz yumuşak diş. Direkt gördüğünüz gibi açılıyor. Ee, ne kadar delik açmalıyız veya ne kadar şey açmalıyız kısmına bakacak olursak hani çok açmanıza gerek yok. Her bir yüzeyine bir çizik atabilirsiniz. Geniş olan yüzeylere iki tane atın. Yani buradaki hani belli bir sayı ve kural yok aslında bu çizgilere de. Sadece genel olarak etrafına tutuculuğu arttırması için bu şekilde çizgiler atıyoruz. Ee, servikal çizginin aşağısına atarsak, servikal çizgi dediğimiz kısım da e, şu şekilde, şu boyun aslında şu kısımlar. Bu kısımlara genel olarak frezi çok değdirmemeye dikkat ediyoruz. Sonrasında yatay kısımlarını da şu şekilde atabiliriz. Yani mesela bakın gördüğünüz gibi paralel attık. Çok önemli değil açıkçası. Sadece tutuculuğu arttırması için etrafına biraz çentikler, oyuklar açıyoruz. Bu şekilde dört dişimizi de açtık. Bunu da farklı frezimizle açtık. Şimdi devam edebiliriz gömme kısmına. O sırada zaten bunlar da bayağı dondu. Bir on on beş dakika oldu. Şu an bu alçının alttan tuttuğun zaman ısındığını görürsünüz. Alçı ısınıyor. Isınıyorsa demek ki donmaya başlıyordur. Soğuduktan sonra bunu çıkarabiliriz. Gördüğünüz gibi bu kısımlarında şey var. Bunu şimdi bol e, kaşığıyla keseceğiz. O sırada da bunlar donsun, nasıl çıkarıldığını da gösterelim aynı zamanda. Şimdi tekrardan geliyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde e, bu şekilde bir kalıbımız var. Aynı şekilde bu kalıp zaten on ikiliydi. Şöyle kestik, küçük, küçülttük yani. Fark etmiyor. Sadece hani e, nasıl bir kalıp kullanıyorsanız ona dikkat edin. Bu arada kalıpların da hani çok büyük olmaması önemlidir. Çok büyük alırsanız e, sıkıntı olabilir hani. Alçıyı çok koyarsanız zaten bir tane diş koyacaksınız. Bu tarz bir şey yeterli olabilir. Bu arada eğer elinizde kalıp yoksa ve gerçekten hani veya kontaklı gömecekseniz, hani kalıba uyduramıyorsanız dişleri, bu konuda mumdan kalıp yapmayı da birazdan göstereceğim size. Onu da ayrı bir şekilde gösteririz mumdan kalıp nasıl yapabileceğinizi. Hani alçıya gömme işlemlerinde genel olarak e, nasıl yapacaksınız veya nasıl bir sorun çıkarsa ne yapmanız gerektiğine değinmeye çalışıyorum. Şimdi alt dişlerimizi de gömmeye başlayabiliriz.
Yine aynı şekilde ölçümüz belliydi zaten. Bir tane, iki tane şey alacağız bundan. Bu şekilde iki tane alıyoruz. Evet, iki tane aldık. İki tane aldıktan sonra şunu kenara alabiliriz. Ee, suyumuzu alalım. Su bol kaşığımız. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yine. Bu arada suyu yavaş yavaş aktarırsanız daha iyi olacaktır. Ee, belirlemek açısından. Tamamdır. Yine bu kadar su yeterli olacak gibi duruyor. Bakalım eğer yetmezse tekrardan üzerine ekleriz. Bakın mesela bu sefer suyumuz az oldu. Gördüğünüz gibi kenarlarında çok kaldı ve etrafta su yok. Bu şekilde biraz daha su ekliyoruz üzerine. Ee, şu an yeterli olabilir. Tekrardan. Evet, gördüğünüz gibi mesela suyumuz az geldi. Hemen üzerine su ekledik. Çözdük. Büyük ihtimalle suyumuz şimdi de fazla geldi. Ee, o konuda da alçı ekleyeceğiz üzerine. Bu şekilde oranı tutturmaya çalışıyoruz. Bakın mesela diğer şeyde tek seferde hani doğru oranı bulmuştuk. Şimdi tek seferde olmadı oran. Aslında bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde nasıl olur? Ee, kalıbınızın içine koyarsınız bunu. Biraz beklersiniz. Bekledikten sonra e, direkt dişinizi gömersiniz. Farklı bir yaklaşım olması için bu sefer bu şekilde yapmak istiyorum. Çünkü mesela her seferinde e, hani deminki kıvamı olmuyor. Bu sefer de mesela biraz daha akışkan bir kıvamdayız. Ancak yine kıvam olarak iyi bir akışkanlıkta. Yani yine istediğimiz kıvam sınırının içerisinde, ancak deminkine göre daha akışkan bir kıvamdayız. Demin böyle kaldırdığımız zaman düşmüyordu. Şu an düşüyor. Ancak bu konuda da herhangi bir sıkıntı olmayacak. Yine bu şekilde sekiz çizerek karıştırıyoruz. Karıştırma işlemimiz bittikten sonra yine aynı şekilde gördüğünüz gibi pürüzsüz kıvamda bir alçı elde ettik. Sonrasında geliyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş yine içine koyuyoruz. Ee, şimdi bu şekilde biraz daha kıvam olarak sert olmadığı için bu alçımız e, bekleme süremiz uzayacaktır. O nedenle hemen gömmeyin. Gömdükten sonra dişiniz gömülür çünkü içine. Ağırlık yapacağı için yani dişe hani bir kuvvet oluşturamaz alçı. O nedenle e, demin dediğim gibi hani biraz daha şey yapacağız. Şimdi vibrasyon hareketini yaptım. Gördüğünüz gibi etrafa da biraz taşlanacak. Çok önemli değildir. Mesela şuraya çok fazla koymuşuz. Onu şu şekilde biraz üzerinden alarak ve şöyle kestiğiniz zaman aslında bunu temizleyebilirsiniz. Şöyle yaptığınız zaman gördüğünüz gibi artık temizlendi bu kısım. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdi bunun üzerinden biraz daha alacağım. Çünkü vibrasyonu tam sağlamamız gerekiyor. Bu şekilde yapıyoruz. Evet, yaptıktan sonra yine üzerine biraz daha ekliyoruz. Eklememizin sebebi de dişin tam gömülmesi için. Neticede diş orada bir kuvvet uygulayacak. Ve bu kuvveti hani ne kadar çok kütleli alçı olursa hem o kadar sağlam olur, hem de bizim için o kadar e, kullanışlı olur veya tutmamız kolaylaşır. Demin mesela bir dişi tutarken atıyorum e, hani frez elimize geliyordu. Yani bu konuda hani bunu bu şekilde gömmek aslında bizi frezlerden biraz uzaklaştırır. Neticede ileride bu dişleri elimizle tutacağız veya bir yere sabitleyeceğiz. Bu konuda da e, alçıya hani biraz daha normal bir şekilde çok büyük olmamak koşuluyla kullanırsak bizim için daha faydalı olacaktır. Mesela şu kısımda gördüğünüz gibi baloncuklar var. Bu baloncuklar dibinde olmasındansa böyle yüzeyine çıkması daha iyidir. Gördüğünüz gibi bakın baloncuk çıkıyor. Bak buradan da çıkıyor. Vurdukça baloncuk çıkar. Bu konuda vurma miktarı alçının e, düzgünce sertleşme kısmına kadar yapabilirsiniz. Etraflarını şu şekilde alabilirsiniz yine. Ya da hani e, kurduktan sonra da alabilirsiniz. Önemli değildir bu. Şu şekilde. Evet, bu şekilde biraz artar ama o zaten önemli değildir. Bu şu an tamamdır. Evet, bu şekilde yine vuruyoruz. Vurduktan sonra tamamdır. Yine her zamanki gibi preselimizi kullanacağız. Preseli kullanmamızın sebebi hassasiyet açısından. Şimdi bu bunu böyle bu şekilde koyduğunuz zaman geri çekemeyebiliyorsunuz. Parmak uçlarınızla o derece bir hassasiyetiniz yok. Ancak preseli şu şekilde tuttuğunuz zaman, getirip koyduğunuz zaman halledersiniz bunu. Gördüğünüz gibi şu şekilde koyuyoruz. Koyduktan sonra bakın içine doğru bir çöküntü oluyor. Bu çöküntüyü de almak için biraz daha bastırıp dışarıya doğru çekiyoruz. Dişimizi bu şekilde yaparsak daha rahat bir şekilde halledebiliriz. Mesela gömme olarak şu şekilde dik bir şekilde gömeceğiz. Tamamdır. Diğer dişlerimizi de gömelim. Gördüğünüz gibi kıvam biraz daha oturdu. Mesela şunun yüzey kısmında şurada baloncuk var gördüğünüz gibi. Bu baloncuğu şu şekilde yavaşça patlatıp alabilirsiniz yüzeyinden. Bu konuda herhangi bir sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi baloncuğu mesela aldık. Yalnız çok batırmamak koşuluyla yapın bunu. Burada e, preselin veya işte o balonu alırken hani iz yapmayın. Çok yüzeyinde iz olmasın. Devam ediyoruz. E, bunu da yine aynı şekilde gömüyoruz. Bakın mesela biraz daha sertleşmiş. Bunu bu şekilde gömdükten sonra yukarıya doğru hafif bir şekilde mesela kayıyor gördüğünüz gibi. Elinizle bunu bu şekilde çekemezsiniz. Preselle daha rahat bir şekilde halledersiniz. Bu dişlerin kök kısmına yine e, fissür frezlerimizle açmıştık girintilerimizi. Bu girintileri açtıktan sonra gördüğünüz gibi şu şekilde elimize alıyoruz. Aldıktan sonra yine dik bir şekilde çok içine gömmeden, servikal çizgimizin yukarı veya aşağısına çok gömmeden şu şekilde normal bir şekilde gömüyoruz. Çok yukarı kaldırmanıza gerek yok bu dişi. Kaldırdığınız zaman bu sefer açtığınız kaviteler küçük gibi gözükür. Doğru olmaz. Doğru gözükmez yani. İllüzyon yapar bu iş size burada bu şekilde. Gördüğünüz gibi etrafına çok bulaştırmadan. Mesela dişlerin yüzeylerinde biraz alçı kalabilir. Bunu en son işiniz bittikten sonra yıkayabilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi şuralarda çok uğraşmayın. Yani dişi bir seferde koyun çıkın. Eğer çok uğraşırsanız yüzeyinde bu şekilde şeyler kalabilir. Böyle yaptıktan sonra mesela bu diş biraz fazla gömülmüş. Gördüğünüz gibi şu kısımda çok şeyimiz yok. O nedenle biraz almamız gerekiyor bu dişi yukarıya doğru. Evet, şu an bakın gördüğünüz gibi biraz daha iyi. Demin çok gömmüştük. Çok gömdüğünüz zaman da biraz yukarı çekebilirsiniz. Bu işlemleri yalnız alçı hani hala yumuşakken yapmanız gerekiyor. Sert yaptığınız zaman orada bir hareket olduğu belli olur yani. O konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela alçı bakın gördüğünüz gibi biraz daha sertleşmiş. Sertleştiği için hem zor giriyor hem de bu şekilde.
Kenarında boşluklar kalabiliyor. Bu boşlukları da almak için şu şekilde yapabilirsiniz. Ancak de-, dediğim gibi preselin izi olur bu şekilde. O nedenle hani dikkat ediyoruz. Yüzeyinde ufak presel izleri olabilir. Çok önemli değil. Ancak gömerken yine aynı şekilde dik bir şekilde, e, ve etrafında çok alçı bulaştırmadan gömüyoruz. Gömme işlemimiz de kısa, kısaca bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi dişlerimizi gömdük. Mesela bakın bu dişte şu kısımda biraz fazla gömmüşüz. Bunu şu şekilde biraz yukarı almamız gerekiyor. Bakın servikal çizgi hizası bellidir burada. Bunu şuradan tutarak yukarıya doğru alıyoruz. Yani şu an oldu mesela, gördüğünüz gibi dişi biraz yukarıya almamız gerekti. Bu şekilde etraflarına da son bir kez bakarak herhangi bir yanlışlık, eksiklik var mı tespit edebilirsiniz. Genel olarak dik gömmek önemlidir. Şimdi bunlar diğer üst dişlerimiz. Şunlar alt dişlerimiz. Alt dişleri yeni yaptık. Bunları şimdi çıkaracağız. Çıkarmadan önce bol kaşığımız demiş yapmıştık. Şu şekilde temizleyebiliriz. Çıkarmadan önce biraz donduktan sonra bunun etrafındaki şu çizgileri şöyle alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöylece temizliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çıktı. Yalnız bunu kalıptan çıkarmadan yaparsanız iyi olur, yoksa kalıbı kırarsınız. Ve etrafını temizleyeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi kalıp hizasında etrafını temizliyoruz. Şu şekilde. Bunun etrafı çok taşırmazsanız böyle uğraşmazsınız. Ancak başlangıç içinde taşar. Yani her şekilde taşar bunu. O yüzden şu şekilde yavaş yavaş temizlemek her zaman için daha iyidir. Bu şekilde kalıp içinde temizlerseniz e, alçı hani çok yüzeyinden kırılmaz. Bu şekilde hizadan çıkarırsınız. Zaten kenarlarının hani çok şey olması önemli değil. Sadece etrafta ince tabaka şeklinde çıkıntılar olmasın. Bu şekilde hani olması yeterli olur zaten. Gördüğünüz gibi şu şekilde etraflarını temizliyoruz. Alçımız da zaten kurumuş. Bu arada alçının kuruduğunu bu etraflarındaki şeylerden de anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın mesela bu etrafına böyle hareket yaptığın zaman rahat bir şekilde çıkıyor. Herhangi bir sorun olmuyor. Bu nedenle bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi asıl e, şey kısmına geliyoruz. Neden hani altı yumuşak esnek bir buz kalıbı kullanıyoruz? Gördüğünüz gibi bunun altı yumuşak lastikli bir buz kalıbı. Bu lastikli buz kalıbının olayı da şu şekilde. Bu dişi mesela şu şekilde tuttuk değil mi arkadaşlar? Buradan bu lastik sayesinde ben bastırıp yukarıya çıkarabilirim bu dişi. Ancak burada lastik olmasa ve plastik olsa, e, hani sert bir şey olsa ben bunu bunu yukarıya çok zor bir şekilde alırım. Etraflarından esnetmek zorunda kalırım, uğraşırım. Ancak bunu şu an şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde alttan itiyoruz ve çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi gittik ve çıktı. Çok rahat bir şekilde çıkıyor. Bu şekilde altları lastikli olursa şöyle gittiğiniz zaman hemen çıkar. Ve çıkan dişin etrafını inceleyecek olursak şu şekilde burada kırmızı bir mum parçası gibi bir şey kalmış, da önemli değil. Gördüğünüz gibi etrafında herhangi bir baloncuk, boşluk vesaire pek yok. Demek ki vibrasyon hareketimizi düzgün yaptırmışız.
Şimdi diğer dişlerimize gelecek olursak şu şekilde altından tutuyoruz yavaş bir şekilde, çok sert olmadan şöylece şu açıyla hop şöyle şuradan ittireceğiz arkadaşlar. Mesela bu da çıkmıyor. Biraz daha zor olmuş bu. Şu şekilde etraflarından esneteceğiz bunu. Ve bastıracağız. Bu dişimizi bu şekilde çıkarabiliriz. Mesela bu da çok sert olmuş ve çıkmıyor. Bu konuda şöyle orta kısmından iterseniz zaten rahat bir şekilde çıkar. Hani kenar kısmından ziyade şu orta kısmından iterseniz çok rahat bir şekilde çıkacaktır. Gördüğünüz gibi bunun da etrafında herhangi bir sıkıntı veya pürüz yok. Üst yüzeyi güzel. Gömme olarak da iyi. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yine bunu da aynı şekilde orta kısmından şu şekilde bastırdığınız zaman, gittiğiniz zaman çıkar. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Buradaki deliğimiz dişin kendi deliğiydi. Delikli oldukları için frezle aşındırma yapmayı pek tercih etmedik kök kısmından. Hani zaten bir tutuculuk kısmı var orada. Ee, son bir tane gömülü dişimiz kalmış. Onu da aynı şekilde yine orta kısmından şu şekilde bastırarak gittiğiniz zaman çıkacaktır. Bunu da bu şekilde çıkarıyoruz arkadaşlar bu dişlerimizi. Gördüğünüz gibi gömme işlemi de bu kadardı. Servikal bakın mesela burada bir bombe var. Bunu mesela biraz daha gömüp biraz daha çekebilirdik. Ancak bu önemli değil. Şu an bu yeterlidir yani. Etraf kısmı mesela bakın bu kısımda bo- boşluk var. Hani şu an çok büyük bir boşluk değil. Ancak mesela bu kısımda vibrasyon hareketi tam olmamış. Buraya e, düzgün alçı yayılmamış. Bu konuda biraz daha azar azar yapacağız. Bu nokta mesela önemli bir nokta hani. Yani şu an hani çok geçersiz bir gömme vesaire gibi bir durum değil. Ancak yine de bu kısımlara dikkat edeceğiz. Yani ileriki aşamalarda daha profesyonel bir şekilde yapmaya dikkat edeceğiz. Ee, şimdi genel olarak alçıyı frezle nasıl gömeriz? Donan alçıyı nasıl çıkarırız gösterdik arkadaşlar. Şimdi bir de e, mumdan kalıp yapmayı göstereceğim sizlere. Şimdi o kısma geçebiliriz.